Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Arkadaşlar e, iki tane oyun oynayacağız. Birisi Murder Mystery Q, birisi arkadaşlar Murder iki miydi neydi? Bir de şu e, arkadaşlar e, <clears throat> şu Murder Mystery Q'yu oynayacağız. Sonra e, Murder Mystery iki oynayacağız arkadaşlar. Şimdi geçelim arkadaşlar, e, bu videodan sonra belki e, bilgisayar alabilirsem, Onur çünkü izliyor arkadaşlar. E, ondan alabilirsem arkadaşlar e, bilgisayardan çekeceğim video. Arkadaşlar ama bu videoya beş yüz bin like gelirse bunun arkadaşlar ikinci bölümü gelecek. İkinci bölümü arkadaşlar Murder Mystery Q'da. Arkadaşlar hiçbir şey almadım ama <clears throat> arkadaşlar onda e, para biriktirip istediğiniz kutuyu açacağım. Yorumlara yazın arkadaşlar ve videoya beş yüz bin like gelsin bakalım, bastırın. O zaman ne yapıyoruz? <clears throat> Like tuşuna yumruk atıyoruz. Başlayalım, hemen girelim. Arkadaşlar arada e, Onur şey izliyor da e, bilgisayardan onun sesi gelebilir. Ben de Roblox'a gireceğim. Onur'a bakıyorum. Ha. Onur. Ne? Düşersin yavaş. Arkadaşlar yeni giriş gelmiş Murder Mystery Q'ya. Siz de girip denemeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar ben neden on bir aboneye düştüm ya? on üçtüm. Ben ye-, yeni kanalımı açacağım. Süre, e, süresi olacak diye değil. Arkadaşlar ben açmasını tam bilmiyorum. Mustafa Enes gelince açabiliriz arkadaşlar. Belki bugün gelirse arkadaşlar açarız birlikte. Ve videolarımı... Evet doğru diyor. Değil mi? Arkadaşlar <clears throat> kanalıma abone olun ya. Ben neden on bir aboneye düştüm ya? Kanalım açılacak diye süre değil. Ben a-, açmasını diyorum. Mustafa Enes açacak arkadaşlar. Mustafa Enes'ten de ben size haber vereceğim. Yani aboneliklerden çıkmanıza gerek yok. Tek aboneden çıkmayın ya. Yani arkadaşlar siz çıktıkça e, benim de canlı derslerim oluyor arkadaşlar. Onları yapa yapa ben de e, video atamıyorum. Şimdi bu videoyu atacağım arkadaşlar. Yüklensin bir şey ya. Tamam. Oldu.
Murder Master arkadaşlar, Murder Master Q devam etmesi için bu videoya dediğim gibi beş yüz like gelmesini istiyorum. Gelsin. Abonelikler çoğalsın arkadaşlar. İstediğiniz mesela bakın şundan açabileceğim. Biriktirirsem bakın. Şundan açabilirim. Ama açamam işte, param az. O parayı biriktireceğim arkadaşlar. O parayı biriktirdikten sonra istediğiniz kutuyu açacağım arkadaşlar. Ama yorumlara yazın. Sizin, size, size bağlı bu. O ne lan? Bir tane. Bir tane bile açamadım. Ya kötü bunlar. Şu ya ateşli. Oha. Ben onların yanına oturayım. Bakalım ne geliyor. Bir cacık gelmedi. Adamın kılıcı gördünüz mü? Ne oldu? Aa. Ne açalım? Şunu açmayı deneyeceğim ya. Bir tane açabilirim anca. Açamamış. Arkadaşlar para biriktireyim öyle. Bakalım ne olacağız. İno. Innocent. Ne oluyor lan? Sis mi attı biri? Ben sis yok ki bu oyunda. Şüpheli. Oha. Beni takip ediyor. Arkadaşlar bu videoyu Mustafa Enes'i de çekeceğim. Bu videoyu çektikten sonra arkadaşlar şimdi e, Mustafa Enes'i çağıracağım arkadaşlar. Ders yoksa ben de dersimden pek o, çok atamıyorum arkadaşlar video. Atacağım da. Abonelikleri düşünmeyin arkadaşlar ya. Abone tuşuna da like tuşuna da ne yapıyoruz? Kafa ve yumruk atıyoruz. Hadi bekliyorum like'larınızı arkadaşlar. Ve Murder Master Q'da beş yüz bin like gelirse arkadaşlar, ne oldu? beş yüz bin like gelirse arkadaşlar istediğiniz e, kutuyu açacağım. Cidden diyorum. Ama param olması gerekiyor. Ne oldu Onur? Başlasana, ben niye suya girdim şimdi?
Bakalım kim murder'mış. Evet. Murder, murder, murder'ı arıyoruz. Murder'i arıyoruz. Aha. Oha. Ne yapmış lan bu böyle? Oha. <laughs> Sanki namaz kıl, namaz kılıyordu, çökmüş yere ya. He şeymiş. Innocent. Hadi murder bulalım ya. Murder. Hero bu şerif. Murder o zaman. Kim ki? Puh. Bu kızmış. Adam niye öyle yapıyor ya? Namaz kılar gibi kılmış ya. Ne istiyorsun, çubuk mu? Hmm. Acaba kim etti kadar bunu atalım. Hadi bakalım. Ya ama. Sinir olmaya başladım ha. Bakın ben ne kılıçlar falan var. Ben bunu takayım lan. Ya bunu takayım, en iyi aralarında bu var. Oha, bu daha iyi o zaman. Bu daha iyi. Baksanıza kılıca ya, kolum ay, sırtımdan çıkıyor kılıç. Sanki şey araba gibi, araba yağ fışkırır gibi böyle. Keskin nişancılar gibi. Oh my god. Değil mi? Tamam. Açalım. Hmm, kim vardır ya? Yorumlara yazın bakalım arkadaşlar, kim vardır? Beni vuracak bak Murder Şerif. Aa, Murder. Öldürdü be. Winner winner chicken dinner. Ne oldu? Çubuk mu? Ha bakayım. İkisini de aldı ya.
Arkadaşlar size bir şey demek istiyorum. Arkadaşlar şey Instagram'ınız varsa arkadaşlar e, <clears throat> halamın e, takipçileri altı yüz altmış bir kişi, onu da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Attı yere sulu ya. Arkadaşlar dediğim gibi onu takip edin. Halamı. Tam adını bir adını tam hatırlamıyorum. Hmm. Hadi bakalım. Ne olacağız? Ne olduk? Hadi ne olduk ne olduk? Ya ama. Oha. Lan. Oha şifre. Şifreye girin. Şifre. Şifre. Şifre var burada. İmdat. Oha buraya birini mi kilitlediler lan? Ne yazıyorsun? Ne yazıyorsun? O pizza mı istiyorsun? Bak ben pizzacıyım ha. Getireyim istersen silahını pizza. Bıçağını demek istedim. <laughs> Oo. Kesin vardır, ben buradayken sıkıştırırlar. Ne oluyor la? Bismillah. La ilahe illallah ve eşhedü Muhammeden abdühü ve resulühü ya. Bak kadınlar tuvaletine giriyorum ben ya. Erkeklerinkine giriyorum. Bak. Bak erkeklerinki sade değil. Ha. Yürü o zaman. <laughs> Oha laga giriyorduk. İmdat. Aa! Kadınlar şey tuvaletinden çıktık ya. Oha, buraya da keşke girilse. Buraya giriliyor mu lan? Girilmez kesin. Evet ben bilgisayarcıyım. Oturak kanki hadi. Oturun. Haydi. Ben niye ayaktayım ya? Hadi beyler yazın. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? P U B G mi atıyoruz? Tamam ha. Ha çok bir şey buldum ben. Ne buldun? Ha ben bir şey buldum sanki. Oğlum burada Roblox oynuyoruz. Ne P U B G'si oynuyoruz ya? Burada Roblox oynuyoruz. Bu şey kral şey. Ne istiyorsun?
Biz burada şey yapıyoruz ya. Bonus round. Hadi bakalım. Winder James. But. Oha. Bir saniye. Param yükselmedi kesin. beş yüz mü? Oha ya. Bir, bir şey yapamıyoruz beş yüzde. beş yüzde bir tane kılıç şey sandık bile açamam. on milyona var falan. Şerif Mandes takımından takımındayım. Evet. Başlayalım. Benden değil. Herhalde. Ah, vurdu beni. Ben de onu vurdum ama. Gel artık Onur, yeter. Çıkacak mı? Arkadaşlar bir saniye, ben videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Onur bak anne çağırıyor. Hmm. Yapacak bir şey kalmadı ki. Neyse. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz.